Yok, sessiz olun.
Sene 85'te Halil'imi yitirdik. Ah ile ah ile ömrü bitirdik. Kapımıza kara deven oturdu. Anne vala Mustafa'mı yitirdik. Bacı vala Mustafa'mı yitirdik. Ali Durmuş oğlu Mustafa'nın kardeşi, gözümden akıttım kan ile yaşı.
Kanını da sikeyim yaşını da.
Mustafa'mın daha elde yaşı. Anne vala Mustafa'mı yitirdik. Bacım vala Mustafa'mı yitirdik. Kara haber ayrı yayıldı. Dediler ki Mustafa'yı Durmuş oğlun öldü. Nihal kadın der ki vay bize ne oldu? Anne vala Mustafa'mı yitirdik. Bacım vala Mustafa'mı yitirdik. Yeter aziz dost, bu kadar yeter. Mustafa'mın hasreti burnumda tüter. Kız oğlana vermedik, hepsi de bekar. Hani vala Mustafa'mı yitirdik. Bacım vala Mustafa'mı yitirdik. Kız oğlana vermedik, hepsi de bekar. Hani vala Mustafa'mı yitirdik.
Sık fırça.
Dibin, dibin.
Bacım vala Mustafa'mı yitirdik.
Haydi Mecit.
Devam.
Yol aracımızdan hani iki kamyon yan yana, iki kamyon yan yana,
Of lan of.
kamyonu da geldi hani boyandı alay, boyandı alay. Çeteler içinden gel oğlum Mecid, aslanım Mecid,
Dibin, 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 dibin.
yiğidim Mecid, kaptan Mecid, hanemize gidelim, yolumuza dönelim, gel oğlum Mecid. Uba taşlar hani Bina yapılmaz, bina yapılmaz. Üstüne çıkıp da yavrum yola bakılmaz, yola bakılmaz. Çeteler içinden gel oğlum Mecit, aslanım Mecit, yiğidim Mecit, kaptan Mecit, hanemize gidelim, yuvamıza dönelim. Gel oğlum Mecit.
Al bak.
Ay ay.
Haydi neye güveneyim şey söyle.
Gel hayvan. Evet.
Koyun gelir kuzu
Bak.
Koyun gelir kuzu. Gel İbrahim Bey. Kameraman lütfen şuraya gel.
Ben de bir İskenli olarak bunun üstüne girişini yapacağım.
Ha.
Ha yap. Dur bekle.
Bunlar İsken'in en namussuz insanları. <laughs> Bak bunu vermezsen gibi çok ayıp olur ha. Tamam.
<laughs> Alırsa.
Toplarım diyor.
Namussuz.
Yok abi biz çıkardık.
Tut bir saniye, bir saniye.
Namussuzları.
Evet, beyler.
Namussuz ne yere top dönüyor.
İbrahim Bey, kameraman şuraya gel.
Tamam sen ya.
Şuraya gel ya.
Dur giriş yapıyor bu. İbo giriş tamam mı İbo iş?
Yok, daha sonra, daha sonra.
Hayır, yok girişini
Güzel bir tane.
İlerleyen saatlerde giriş yapacak.
Abi buraya arabayı indirip bire getirek mi?
Sonra yavrum.
Yok.
Yok.
Evet, ses kontrol deneme. Ne cumartesi ya bunu söylüyorum?
Dün cuma gecesidir ha.
Cuma gece bitti ya vallahi.
Evet, evet, ses kontrol 1-2 deneme. Uzun gel, devam ediyoruz Mehmet Bey.
Bak oğlum bir tane yok bir tane daha.
Koyun gelir kuzu gelir.
Amanın koyun gelir de kuzu gelmez ardından.
Ses kontrol 1.
Amanın koyun gelir de kuzu gelmez ardından. Ben de ölür giderim bu kuzunun derdinden. Gel koyun ağlama, vazgeç kuzudan.
Git, git!
Ala kuzudan, sarı kuzudan,
Lan seni sıyırdı geçti ha.
körpeden.
Ondan biliyor.
Amanın sağımçılar gelir de koyunlar meler.
Sıyırdı.
Amanın koyun gelir de. Yok kafa olmadı.
Koyun gelir kuzu gelmez.
Çok kötüsün.
Koyun geldi de kuzu gelmedi.
Ha.
Amanın koyun gelir de kuzu gelmez ardından. Amanın koyun gelir de kuzu gelmez ardından. Benden ölür giderim bu kuzunun derdinden. Gel koyun ağlama, vazgeç kuzudan, evli kuzudan, ala kuzudan, sarı kuzudan, körpeden. Amanın sağımçılar gelir de koyunlar meler, yitirmiş yavrusunu da bugün bağrımı deler. Gel koyun ağlama, Vazgeç kuzudan, emli kuzudan, ala kuzudan, kara kuzudan, körpeden. Amanın yavarlı yeryüzünün dostlar bereketi bitmesin. Seni güden çoban da bugün beni gütmesin. Gel koyun ağlama, vazgeç kuzudan, emli kuzudan, ala kuzudan, sarı kuzudan, körpeden.
Hey, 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 hey.
Gazi aldı. Götürerek
Abi alkışlı valla. Daha da zapt edilmez, alkışlıyorlar yani.
gelin Ovasaya vardın da kız boşalasın.
Dibin, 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 dibin.
Yıldızlarım seni iflah etmesin.
Polis geliyor bana.
Gece gecesinden
Sigaraları soba yak.
ölesin uy gelir, uy gelir, gelir.
Sigaraları soba yakın. Yok yok, söyle, söyle. Sigaraları soba at oraya sigarayı.
Söyle, söyle, söyle.
Söyle, yabancı söyle söyle söyle, sen devam et. Sen devam et.
Söyle, söyle.
Sen devam et, ne yapıyorsun sen?
Söylesene.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi sen